Selamlar arkadaşlar, G-Boys kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bugün Duhan ve Ege ile beraber Roblox'ta bisikletli parkur oynuyoruz. Daha önce oynadığımız bisikletli oyundan daha güzel bu. Çok hızlı gidiyor, aksiyon dolu.
Evet.
Hazır mısın Ege?
Çok iyi.
Hızlıca hemen başlıyorum.
Maceralı böyle.
Baba,
Süper hızlı gidiyor efendim.
ilk ben deneyeyim mi? Çünkü ben bulmuştum da oyunu.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam hadi ilk Ege'ye denesin hadi.
Sonra sen, sonra ben.
Ben de.
Şöyle yapalım. Yani sırayla oynayalım. Düşerse mesela şu an sıra bende. Ege düştü, sıra bende.
Tamam. Sen düşersen ben mi?
Tamam mı? Tamam, anlaştık. Hazır mısınız? Ben bayağı bir geçerim
Evet.
Süper hızlı gidiyor.
bence. Ben bayağı bir geçerim bence ha.
Evet.
Bak. Ve şu an öldüm. Ha, ölmedim, tamam.
İki.
Baba keşke yukarıdan gitseydin.
Hızlanmamıştım ya, daha atlayamadım o yüzden yukarıya.
Çek.
Bak şuradaki şu yoldaki şeyler, hızlandırmalar çok güzel.
Baba hızlanmalar geldi.
Bak şu an uçuyorum resmen.
Evet. Acayip hızlı.
Uçuyorum, inşallah düşmem.
Baba bacaklarına baksana.
Oy, gökyüzündeyim.
Şu an düştün.
Oğlum nerede? Nerede düştüm? Nerede? Niye böyle şey var bunlarda?
Baba bacaklarına baksana.
Yes. Uf.
Baba bacaklarına bak.
Bir dakika Ege sen.
Al.
Ben düşmedim. Süre bitti.
Al.
Ya.
Süre bitti. Harita bitti. Ben düşmedim. Görüyorsunuz arkadaşlar, beni dolandırmaya çalışıyorlar.
<laughs>
Üçkağıtçı bu arkadaşlar. Elimden almaya çalışıyorlar oyunumu. Lan.
Oy.
<laughs> Kafayı buldu.
Kafa gitti.
Arkadaşlar bir tahminde bulunun bakalım.
Aynı harita.
Şu an ben bu oyunu bitirebilir miyim? Bu haritayı bitiremez miyim?
Bitiremez.
Birazdan belli olacak.
Bitiremezsin.
Bitiririm bence.
Öldün, öldün,
Şu öldün, öldün,
Ölmedim oğlum.
öldün, öldün,
öldün.
Oğlum
öldün.
Üçüncüyü öldün.
ölmedim.
İkinci, üçüncüyü öldün.
Hayır. <laughs>
Dördüncü.
Dördüncü.
Pardon, ben o beyaz yeri yol sanıyorum ya. Oraya düşüyormuşuz aşağıya.
Dört kere öldün.
Oha. O zaman abimle ikimiz de biz dört kere oynayacağız.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Gözlükle.
Bu neydi lan şimdi?
<laughs> Sen dört kere ben oynadım.
Öldün şu anda. Ben fark etmemiştim. Bırakır mısın?
Ben de fark etmedim.
Çek lan elini.
<laughs> Baba fark etmedim.
Bırak oğlum. <laughs> Oğlum bıraksana. Oğlum bıraksana.
Baba orada düşeceğimizi bilmiyordum.
Ya oynamıyorum ya.
Oynama. Ben oynarım.
Ben de oynayayım.
Şu an çok iyi. Çok hızlı.
Evet.
İnşallah düşersin, ben düştüm.
<laughs>
<laughs>
Ben senden daha fazla ilerlemiştim bu arada. Benim kadar ilerleyemedin.
Şu an ilerliyorum ama.
İlerledim.
Adam öldü.
Bak şimdi düşecek Ege abini, iyi izle, tamam mı babacığım? Bak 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 bak.
Evet, çok iyi. Çok iyi oldu.
Oo, uçuşa bak.
Orada sen de düşersin.
<laughs> Uçuşa bak.
Ver.
Sıra Ege'de. Bence aramızda en hızlı Ege düşecek ama hayırlısı
Kameramı.
<laughs> Evet bence de.
bakalım.
Ha.
<laughs> Ege 100 metre gidecek, aşağıya uçacak şimdi. Evet.
100 metre bile gidemeyecek.
Ege neler yapıyorsun?
Ege şu an öldü.
Arkadaşlar bu arada Ege mouse <laughs> Ege mouse kullanmıyor bu arada. Yön tuşlarıyla oynuyor.
Baba şu an sen de öldün.
Şimdi rekoru ben kıracağım.
Baba birinci de öldü.
Ben rekoru kıracağım. Rahat olun arkadaşlar.
Evet, görüşürüz.
Böyle geçiyorsunuz burayı. Tamam mı?
Gördüğünüz gibi birinci de ölen babam.
Gördüğünüz gibi ikisinin de geçemediği yeri ben geçtim arkadaşlar.
Ben geçtim
Sonra
Gördünüz mü?
orayı.
ölen.
Nereye geçtin? Orada sen de öldün. Hikaye anlatma bize burada.
Yok geçtim, checkpoint almayı unutmuşum. Orada başladım.
Ya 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 öyle. Anam çok hızlandım şu anda.
Oğlum ben o şeyin içine girecektim.
Zor.
Onu da geçtim şu anda.
Alabilir miyim?
Ama bu elimizde olan bir şey değil ki yani.
Teşekkürler.
Benim elimde var bak.
Sen bir daha espri yapma, tamam mı?
<laughs>
<laughs>
Baba, benim elimde de böcek var.
Efendim. Şimdi ben
<laughs>
Evet, şu anda girdim.
geri tuşuna basınca yavaşlıyor mu?
Evet.
Niye ben oynarken söylemiyorsunuz?
<laughs> Sen oynuyorsun çünkü.
Al.
<laughs>
Al.
Ver bakalım, ver bakalım.
Bırak. Ver.
Ege'de.
Kardeşin de şimdi. Evet, Ege 100 metre sonra ölecek. Hazır mısınız? Ege buradan atlarken bile düşebilir bence.
<laughs> Ben yedim.
<laughs> Hazır mısın Ege?
Zor.
O zor geçti.
Ege şu an gitti.
Ege ağaca çarpıyorsun, ağaca.
<laughs>
Koskoca ağacı görmüyor musun?
Ağaç öldü.
<laughs> Sinir krizi geçiriyor şu an. <laughs>
Ege'nin max sinir.
<laughs> Baba öleceğim.
Babam şu an öldü.
Baba öldüm.
Evet.
Hayır oğlum, devam ediyorum işte. Neye bak?
Babacım, babacım, babacım.
Aa.
Babacığım öldüm diye yatar.
Evet, Duhan'ın ölüşünü izliyoruz şu anda. Bak. Bak bak bak.
Bak.
Gitti.
Bak. Nasıl ölüyor nasıl?
Baktım.
Bak şimdi bakıyorum. Baktım. <laughs> Bıraktım.
<laughs> Ver bakalım, ver.
Ne oldu ya? <laughs> Bir şey olmadı ki.
Ver. Ver.
Bırakır mısın?
Ver. Ver.
Baksana oğlum. Bak.
Baba uçuyorum.
Of, burada yine çok hızlanıyoruz.
Baba göklerde kartal gibiydi.
Oy, bayağı bir uçtum.
Yeah boy. Babam şu anda öldü.
Göklerde gök.
Şu an odaklandım bak. Benim dikkatimi dağıtmayın bak. Ben bunu bitireceğim. Oğlum dur, mikrofonu kırdım be.
Ha a ha a
Ege çok dikkatimi dağıtıyorsun Ege.
a.
Ya bu sayılmaz arkadaşlar ya.
Alabilir miyim? Ben sayarım.
Bak.
Ben hakemim. Kırmızı kart veririm bak.
Sana kim hakemlik yapacak? He?
Ege'ye veriyorum bu görevi.
Ege abine de yapsana aynı hareketleri.
Ege kırmızı kart veririm.
Bak kurabiye adam.
Oy. Ege susar mısın? Oy. No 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 no. I don't know.
Ağacımı inşallah öyle dünya yapın.
Oo, Ege'nin dualarının kabul olma hızı.
<laughs> Ver bakayım.
Ege düz ilerle, düz düz.
Ege şu an muhtemelen ters yöne gidiyor.
Evet. Ege terse gidiyorsun.
Zıpla. Oo, nasıl yaptın onu ya?
<laughs> Nasıl yapmış baba onu?
Orada zıplama rampası varmış. Bir dakika.
Baba.
Buradan değil mi?
Yok baba, yan kay biraz.
Dur bir dakika bak.
Baba ya.
Dikkatimi dağıtmayın.
Baba.
Bir dakika.
Oh!
Merkeze duyuru, yükseliyorum.
Evet baba mesela oldu.
Baba eşyalar niye ölüyorsun? Çünkü ben seni daha eşyalar alırken ölecektim.
Bir dakika. Ben burayı bir yerden hatırlıyorum.
Baba alabilir miyim?
Sanki böyle bir yer oynamıştık ya. Ya. Biz bu oyunu bu şekilde bitiremeyiz ki.
Alabilir miyim?
Ben bitiririm.
Bir kere verin, ben tek seferde bitireyim, olmaz mı?
Aynen. Az önce gördük nasıl bitirdin.
Hiç izin vermiyorsunuz ki oynamama.
Ver.
Lol kardeşim.
Oğlum hadi öldür ya.
Beşinciyi öldüm. Bırak, zıpla. Doğru zamanda zıplaman lazım sadece.
Baba dümdüz geçeceğim sadece.
İşte doğru zamanda zıplaman lazım sadece diyorum ya.
<laughs> Baba sadece dümdüz git.
Bak, birkaç kere bana müsaade edin, bu kısmı ben geçeyim.
2 kere.
Başka türlü geçemeyeceğiz çünkü. Şöyle açılayım da biraz hızlanayım. Sanki böyle süper hızlı gidiyor gibi.
Baba ters gidiyor. Oo baba çok yavaş gitmişti orada.
Bir dakika, bu kısmı geçmemiz lazım. Yavaş yavaş gidelim gerekirse ama burayı geçelim, tamam mı?
Hadi.
Bu ne lan?
Aa ne oldu? Ya bitti.
Yo bitmedi oğlum ya. Devam ediyor. Ben öldüm, şeye çarptım. Şu şekere çarptım. Bir daha çarptım. Oğlum ne oluyor lan?
Oha.
Ne oluyor oğlum?
Oha.
Baba.
Oha.
Bir daha çarpayım dur.
Ama da senin ama.
Şöyle kenardan geçersem herhalde atlatırım hepsini. Burası ne? Yerdeki boşluk mu onlar?
Evet.
Baba.
Aa!
Baba.
Aa!
Uy.
Hayır.
Nasıl çarptım duvara?
Baba çok az kaldı. Ama yapamadı.
Yok oğlum, daha bayağı var babacım ya.
Saniye çok az kaldı.
Ya bu bizim az önce zaten takıldığımız şey değil mi? Birazdan bir yerlerde takılacağız bence. Geçemeyeceğiz ama.
Yo
Allah be, iyi gidiyordum ama.
takıldığımızdan öndeyiz şu anda.
Öyle mi?
Evet.
Yok ya, değiliz oğlum.
Öndeyiz baba, nasıl değiliz?
Aa, çok hızlandım şu an. Abi yemin ederim önümü görmüyorum. Bu ne oğlum? Ulan. Bak. Baba baba ne oldu şu an, ben hiçbir şey bilmiyorum ha bak.
<laughs>
Kafam karıştı şu an, gözlerim karardı yemin ediyorum var ya.
Baba galiba 1 milyon kere öldü.
Baba 300 kere öldü.
Fark ettim. Fark ettim arkadaşlar ama amacım geçmek. Bu oyunu bitirmek. Bak sona ne kadar yaklaştık, bakar mısın yukarıdan?
Baba 50 saniye, 40 saniye, 30 saniye,
Evet bari bir kere bitirelim be. Bir defa bari bitirelim ya.
20 saniye.
Hayır.
Oha geçtim. Oha geçiyorum.
Baba yapar mısın?
Yaklaştım. Yaklaştım, bir dakika.
Yok yok, imkansız.
Neden? Bitti mi? Süre mi bitti?
Evet.
Evet.
Burada şeyler var mı böyle ödüller ödüller, çark mark yok mu ya?
Baba çark var bak.
Nerede?
Nev yazıyor senin şeyinde.
Nerede? Ha buradan mı yapıyoruz?
Şurada şurada. Aha.
Ben de orada arıyorum ya.
Yok baba ortaya tıkla galiba yani.
Yo olmuyor.
Ege nasıl oluyor?
Bir tane var mı?
Yok Robux. He, bir tane var mı? Yok Robux abi.
Robux istiyor babacığım. Ücretsiz yok galiba.
Yok. AFK. AFK mod diyor.
Bu ne?
Bisikletimizi değiştirebiliyoruz.
Bisiklet alamıyoruz mu başka?
Yok paralı Shop'a gir.
Girelim. Bizim paramız yok mu peki?
Paramız nerede yazıyor?
240 var.
Nerede yazıyor oğlum?
240. Şurada baba.
Ha 240 tamam. Görmemiştim.
Mototo Ars ne?
Bu ne? Onlar güzel değil ya.
Onlar Robux'lu baba.
Oo bak.
Hayır baba bak. Ya coin vereceğiniz ya da Robux vereceğiniz diyor.
Tamam oğlum, başka bisiklet varmış, ona baktım işte.
Aa, şunu alabilirsin baba.
Neyi?
Red Trail.
Yok ya, paramızı harcamayalım. Sonra güzel bir şeyler alırız, olmaz mı? Bunlar ne? Bu da Robux'lu.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bir Roblox videosunda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın.
Bay bay.
Bay bay. Hoşçakalın.